Değerli NeBuYa kanalı izleyicileri, ilk videomuza çok yoğun bir ilgi alaka göstererek YouTube'da trendlere girmemizi sağladığınız için sizlere öncelikle teşekkür ederim. Ancak yorum kısımlarından aldığımız etkileşimlerde şunu fark ettik ki bir kısım meraklar giderilememiş ve biz de bunun üzerine ikinci Exxen TV videomuzu sizlerle paylaşıyoruz. Çok merak edilen Şeyma Subaşı konusuna da yaptığımız araştırmalar sonucunda değineceğiz. 1 Ocak'ta yayına girecek olan Exxen TV, izleyicilerimizin merakla beklediği bir videoymuş. Bir kitlenin merak ettiği soruları cevaplamış olmak bizleri çok mutlu etti. Yorumlardan anladığımız kadarıyla genelde izleyicilerin büyük bir kısmı Exxen TV almak için en büyük etkeni Tolga Çevik olarak görüyorlar. Gerçekten Tolga Çevik ekranlardan uzun zamandır uzaktı ve özlenmişti. Kesinlikle Tolga Çevik süper bir seçim. Bir parantezde Sihirli Annem için açmak istiyorum. Eski kadrosundan uzak, yeni bir kadroyla ekranlara geçecek Sihirli Annem şiddetli eleştiriler alıyor. Acun Ilıcalı'nın sırf kızı istedi diye bu diziyi çektirdiğini açıklaması sonucu tepkiler biraz arttı. Şahsi fikrim bu önyargılar zamanla aşılacak ve bu dizi ciddi bir kitleye ulaşacak. Bununla birlikte bir kullanıcımızın yaptığı bir yorum gerçekten çok düşündürücü. Kanalımızın takipçisi Fatih Bey, "Gülümsememizden ne isterdiniz ki onu da satın aldınız" diyerek eleştirisini getirmiş. Değerli takipçimizin bu fikri kesinlikle saygıyı ve bir çağrıyı hak ediyor. Biz Fatih Bey'in bu çağrısına cevapsız kalmayarak eğer kendisi de uygun görürse bir yıllık standart Exxen TV paketini NeBuYa kanalı olarak kendisine hediye edeceğiz. Ayrıca NeBuYa kanalı izleyicileri Acun Ilıcalı'nın kurduğu kadronun başarılı ve güçlü olmasının yanı sıra alışılagelmiş Türk televizyon kültürlerinin tabularını yıkacağını düşünüyor. Ve gelelim Exxen TV'nin ücreti ne kadar ve nereden satın alınabileceği konusuna. Bu konuyla ilgili net bir fiyat veremiyoruz. Ancak şöyle bir durum var ki Acun Ilıcalı, Reymen ve Berkcan Güven ile yaptığı TikTok canlı yayınında platformun ilk hafta ücretsiz olacağını söylemişti. Yapılan başka bir açıklamada ise Exxen TV'nin belirli paketler ile satışa çıkacağını ve herkesin alabileceği düzeyde fiyatlandırmaların mümkün olacağı söylenmişti. Yani sonuç olarak fiyat faktörüyle ilgili farklı paketlerin olduğu ve ilk hafta ücretsiz olacağı biliniyor. Satın alma işlemi ise Exxen TV'nin web sitesi üzerinden yapılabilecek. Şeyma Subaşı olayına değinmeden önce geniş kadroyu sizlere bir kez daha güncellenmiş şekliyle özetleyelim.
Haluk Bilginer önderliğinde Şeref Bey dizisi. Hasan Can Kaya ile Konuşanlar. Feyyaz Yiğit ve Kıvanç Kılınç ile bir komedi. Ve efsane isim Tolga Çevik. Eleştirilerin hedefi Sihirli Annem. Güzel ve sempatik Zeynep Bastık. YouTube'dan sıçrayış yapan Orkun Işıtmak. Ve başka bir komedi programı Enes Arıkan. Araba tutkunları için Doğan Kabak. Meraklı şovlarıyla Kıvanç ve Burak. Öğrencilerin hayatlarını ele alan başka bir dizi. Ve TV8'de patlama yapan MasterChef. Çocuklar için Kral Şakir. Ki yetişkinler bile sevecektir. Uzman psikolog Gökhan Çınar ile bir program. Aslı Bekiroğlu da listeye dahil olanlar arasında. Futbol severler için ayak tenisi ki içerisinde çok değerli eski futbolcular yer alıyor. Merak uyandıran bir afiş ile Vahşi Şeyler. YouTube sevilenleri Ali Biçim ve Mesut Tomay. Mücadele dolu bir program Fight Club. Zayıflamak isteyenler için Avatar Atakan'la bir program. Astrolojinin detayları ve sayısız sürprizler. Gelelim şimdi Şeyma Subaşı olayına. Şeyma Subaşı'yı ekranlarda ilk kez 2009 yılında yayınlanan Var mısın Yok musun adlı yarışma programında görmüştük. Şeyma Subaşı programda daha 20 yaşındaydı ve yarışmadan 69.000 TL kazanarak ayrılmıştı. 2017 yılında evlenen Acun ve Şeyma çifti 2018 Kasım ayında evliliklerine son verdi. Exxen TV dedikodularına gelirsek, Şeyma Subaşı ile ilgili moda üzerine ya da turizm ile ilgili bir konuyla Exxen TV'de olacağı söylemler arasında. Bununla ilgili şu ana kadar kesinleşmiş bir bilgi yok. Siz de yorum kısmında bizimle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Acaba NeBuYa kanalı izleyicileri Exxen TV'de başka kimleri görmek isterdi? Fikirleriniz bizim için değerli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
NeBuYa.